Dostlarım ne oluyor burada? Bakın bu haber bizim var Shiba Coin'imizin 2-0 atacağına dair mükemmel haberler dostlarım. Bakın bu haberleri söylememe izin verin. Şimdi burada okuyacağım haberler, bakın Shiba Inu'nun toplam arzının %41'i yandı. Abi daha neler neler var, mükemmel haberler var. Bunları kesinlikle dostlarım bilmemiz gerekiyor. Bunları bilmezsek kesinlikle olmaz. Çünkü öncelikle bir arzımız ne kadar düşüyor, arzımız ne kadar var ve fiyatımıza dair her şey var dostlarım. Bugün bu haberleri dostlarım 5 saattir, bakın 5 saatten beri bu haberleri araştırıyorum. Mükemmel haberler var. Bakın dostlarım videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Çünkü videodan hiçbir şey olmuyor abi. Sadece ben motive olmam gerekiyor. Bakın sizleri ben motive ediyorum. Burada şey yaparım, haberleri gösteririm. Siz de sadece videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi dostlarım bir tane Ethereum balinası var, tamam mı? Ethereum balinası Bilbo 2.8 milyon dolarlık Shiba coin almış, tamam. Abi daha neler neler var, hemen bakalım şimdi. Şimdi bir tane daha Ethereum balinası var arkadaşlar. Shikamaru 1.300 milyon dolarlık artık Shiba coin almış. Tamam dostlarım bununla geçelim. Zaten adam diyor ki panik yapmayın abi, tamam. Bakın bu saatten sonraki şimdiki anlatacağım haberler o kadar değerli ki hani böyle hani neyin ne olduğunu bilelim. Bu haberler dostlarım bizi gerçekten de 2-0'ı böyle rahatça atacağına dair benim görüşlerim var. Çünkü sabahtan beridir bununla uğraşıyorum abi. Bak analizini yapıyorum, grafiğine bakıyorum dediğim gibi. Bakın burada dolaşımdaki arzımızla alakalı artık böyle startın her şeyi verildiğine dair söylentiler var. Şimdi dolaşımdaki arzımız ve tedarikteki arzımız var dostlarım. Bunların aslında bir nevi oradan azaltıp oraya aktarılmış gibi gözüküyor. Aslında bu bir hata ve tekrardan bunlar yeni yeni zaten yapılacak. Yapıldığı zaman da zaten direktmen dostlarım böyle 1-0'a atacağız gibi gözüküyor. Gerçekten atacağız gibi gözüküyor. Çünkü balinalar da bunu bekliyordu. Balinalar da şu an hala içeri daha fazla giriyorlar dostlarım. Şu haberler sayesinde zaten bomba ve balinaların girdiğini görüyoruz. Evet ama şunu dostlarım bilelim ki ufaktan bizi böyle motive etsin. Çünkü bunu bilmemiz gerekiyor dostlarım. Bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Şimdi bir kripto para cüzdanı bir yatırımcının geçen yıl 8.000 dolarlık Shiba Inu madeni paranı alımı yaptığını gösteriyor. Bugün değeri 5.7 milyar dolar. Abi bak 8.000 dolardan nerelere kadar gelmiş. Bakın dostlarım bugün anlatacağım haberler de tam bununla alakalı aslında. Yani bu saatten sonra böyle ne kadar yükseltecek. Çünkü Robinhood'la alakalı da mükemmel haberler var. Bunun tarihini vereceğim dostlarım. Biliyorum tarihi çok seviyorsunuz. Bakın tarih dediğim zaman direktmen böyle pump yapıyor. Direnç dediğim zaman dirence geldiği zaman direktmen yatayını böyle yukarı yönünü alıyor. Destek dediğim zaman destekten çok güzel o seviyelerden alıyoruz. Yani bugün nereden alınacak, nereden satacak bunların hepsinden bahsedeceğim dostlarım. Şimdi bu adamı gördük zaten, bu haberden bahsediyor. Yani burada gördüğümüz gibi Robinhood yani 1 Kasım'da listeleneceği haberi var. Tamam abi bakın bazı insanlar listelenmeyecek diyor. Onun hemen soru işaretimizi böyle kafadan atayım ben arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Zaten Coinbase Pro dostlarım bize sürekli bu hata yapıyordu. Sürekli bu hamle yapıyordu. Shiba Inu'yu listelemeyeceğiz ya da listelenmeye dair böyle böyle direktmen zaten uzatıyordu dediğim gibi. Mesela boğa piyasasını bekliyordu ya da böyle incelenmesi gereken bir şeyler bekliyordu. Tekrardan mesela Robinhood. Oraya girdik zaten mükemmel bir şeyler oldu ve tekrardan Robinhood'da şöyle bahsedecek olursam dostlarım. Şimdi bu adamlar zaten bir coin gireceği zaman direktmen güvenlik işlemlerini zaten direktmen başlatıyorlar. Başlattığı zaman da zaten bunların olması gayet normal. Tekrardan dostlarım bakın ben her zaman demiştim. 28 Ekim ile 12 Kasım arasında çok güzel bir bağlantı olduğunu dostlarım sürekli sürekli söylemiştim zaten. Hani buradan baktığımız zaman zaten bizim altcoin'lerde zaten Robinhood'un altcoin'lerini zaten şu an görebiliriz. Bakın dostlarım Robinhood'da yüklendik, sadece listelenme haberi bekliyor. Bakın bu çok önemli bir şey aslında Robinhood'a girdiğimiz zaman. %300'lükten fazla bir artışın olmasına sebep. Ben zaten o yüzden yüzdeliklerini her zaman her zaman söylüyordum. Ve şu ana kadar her söylediğimiz oluyor, şükürler olsun ve şu anda zaten çok güzel şeyler söyleyeceğim. Nereden destek alınır, nereden dirençler alınır, bunların hepsini dostlarım size söyleyeyim ki artık ne kadar böyle yükseleceğiz. Nereden düşüp böyle desteğini alıp oradan böyle güzel pump yapacağız. Bunların hepsini bahsedeceğim dediğim gibi. Burada zaten 38 milyarlık bir piyasa değeri oldu ve dolaşımdaki arzımızı görebiliriz dostlarım. Burada fiyatı da burada görebiliriz. Bakın Bunu geçtik abi, tamam mı? Bakın ben her zaman diyordum. Bak üçgen formasyonunu bir göstereyim. Şu üçgen formasyonunu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şunun mükemmelliğini görüyorsunuz değil mi? Aynı mesela bantta 32 bandında çok güzel bir dostlarım üçgen formasyonu yaptı. Aynı şekilde böyle bir geleceğimizi düşünüyorum. Yani o çubukları yeşili o derecede atıp tekrardan böyle küçük bir kırmızı yakıp tekrardan o yönlü yükseleceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Üçgen formasyonumuza bir bakalım. Ondan sonra mükemmel şeylerin işleyeceğini artık böyle kalemimizi elime alıp arkadaşlar böyle ben tarih yazayım. Siz de buna şahit olun gerçekten de. Çünkü her zaman bunları yapıyoruz. Her zaman desteği nereden alıp direncini nereden alacağız diyerekten söylüyoruz dostlarım. Şunu ek olarak küçük bir yani bir dakikalık anlatayım. Bak bir dakikalık abi anlatayım. Ondan sonra direktmen kılçıksız bir şekilde grafiğimize bakalım. Nereden düşecek, nereden dirençlerini alacak. Dostlarım şimdi şöyle bir şey var. Şimdi öncelikle borsalardan bahsedeyim, NFT'den bahsedeyim, hangi borsalara gireceğiz, neler yapacağız bunlardan bahsedeyim dostlarım. Şimdi Ekim ayında dostlarım bizim var ya 1400'lük bir artışımız olmuş, tamam mı? Ben diyordum ki her zaman %2000'lik bir artış olduğu zaman 1-0 artış. Abi bak her dediğim oluyor, tamam mı? Yani ben ne yapmışım? Matematiksel bir hesabını yapmışım, her şeyini yapmışım. Şimdi şöyle bir şey diyorum. Ben diyordum ki arkadaşlar dolaşımdaki arzına hiçbir zaman bakmayın. Fiyatına da bakmayın abi. Bak ne böyle altyapısı nasıl oluyor, projeler ne dahilinde böyle ilerliyor, bunlara bakalım diyerekten sürekli söylüyordum. Bakın diyordum indeks şu an çok güzel bir sağlam bir şekilde ilerliyor. Yani indeksi de ben sürekli sürekli gösteriyorum. Buna baktığımız için dostlarım yani böyle her işlem bizim şu an güvenli, tamam mı? Dediğim gibi mesela ne oluyor? Dolaşımdaki arzla mesela fiyatının bir hesabını kitabını yaptığımız zaman zaten ortada bir Rios'un döndüğünü ve NFT yakımları ve payment yakımları hep bunları unutuyorduk dostlarım. %20'lik bir şeyin mesela müzik çaların olduğu zaman kod işlemleri birlikte yazıldığı zaman %40'lık bir artış oldu şu an, tamam mı? Bakın bunlar dostlarım 2 ay içinde hatta 1,5 ay içinde bunlar oldu. Abi neyi beklemiyorlar? Ben onu anlamıyorum. Ben onu kuruluyorum zaten. Hani şu an zaten %50'lik de hatta %10'luk %20'lik yakımlar da hala paymentlerle birlikte NFT'lerle birlikte sürekli sürekli yakımlar oluyor. Dostlarım zengin olmak gerçekten de şöyle bir şey. Bak şimdi sabretmek gerçekten çok önemli bir şey ama yani NFT'leri de ben kripto adamı takip eden herkesin NFT'lere sahip olmasını istiyorum. Şimdi şöyle bir şey, Satoshi diyecek ki bakın NFT'ler geldi. 3000'lik bir NFT gelecek. NFT'ler zaten ne kadar popüler olduğunu insanlar anladı. Bu sefer daha kısa zamanda bitecek dostlarım. Mesela adam size diyecek ki NFT'ler geldi, 1000 dakikası kaldı. Siz de ne yapacaksınız? 1000 dakikayı böyle bekleyeceksiniz dostlarım. Ya artık böyle ne yapacak? Böyle 1000 dakika, 3000 dakika kaldı, 2000 dakika, 1000 dakika kaldı. Siz ne yapacaksınız? Başında durup F5 F5 yapacaksınız swap işleminde. Yaptığınız zaman dostlarım böyle sahip olduğunuz zaman onun mutluluğu var ya, o kadar güzel bir şey ki. Böyle kar cebe yakışır diyor. Abi bu kadar kar cebe mükemmel bir şekilde zaten yakıştığını biliyoruz. Yani bu NFT'ye sahip olduğunuz zaman anlayacaksınız. Yani bir değeri yok, tamam mı? Bu coin gibi değil. Herkes böyle ulaşıp da değerinden alma gibi durumu yok. Bir tane olup bir tane olup mesela bir tane olup onunla takas etme. Mesela parasını Ethereum'unu takas edeceksin, tamam mı? Mesela ya da liste birlikte takas yapacaksın. Buna sahip olduğun zaman dostlarım sen 500 aldıysan adama 1 milyon dolara satabilirsin mesela. Çünkü gün geçtikçe ben inanıyorum ki değerinin çok fazla artacağını. Yani böyle kafada bir değerim. Çünkü Shiba Coin böyle arttığı zaman dostlarım, yükseldiği zaman, popülerliği arttığı zaman NFT'lerin de yükseliyor. Yükseldiği zaman da ne oluyor? Bizim Shiba'mız daha fazla yükseliyor. Daha çok piyasa değerine sahip olmaya çalışıyor. Yani O oluyor dostlarım. Balinalar o yüzden zaten içeri giriyor. Ben size balinalar gibi düşünüyorum. O yüzden diyorum elinizde 10 milyon Shiba Coin olsun. Neden elinizde 10 milyon Shiba Coin olsun? Çünkü Shibarium'a girdiğiniz zaman gaz ücretleri falan daha fazla düştüğü zaman dostlarım siz içeride at koşturacaksınız. Şu an mesela yükseldiği zaman, deli gibi yükseldiği zaman aynı seviyeden bir daha alamayacaksınız. Ben o yüzden elinizde 10 milyon Shiba Coin olsun diyorum. 2-0 attığı zaman sen belki 10 milyon şeyi alamayacaksın. Shiba'yı alamayacaksın. Gaz ücretleri düştüğü zaman almak belki mümkün olmayacak ama dostlarım şöyle bir baktığımız zaman ortada nelerin döndüğünü farkında değiliz. Ben bunları size bugün farkına vardıracağım. Şimdi ortada neler dönüyor biliyor musunuz abi? Bu bizim fiyatımızı nasıl böyle 0.01 dolara götürecek ya da bu işlemlerden sonra nasıl tek tek böyle sıfır atacak, bunlardan bahsedeceğim. Biliyoruz ki 900 600 bantları arasında 400'ü 500'ü kadar zor ilerliyorduk. Şimdi bakıldığı zaman 1500 2000 kadar atıyoruz. Bunun sebebi de aslında içeri giren balinalar. Bunun sebebi de aslında şu anki yakımlar. Yani balinalar neden içeri giriyor? Bunların sayesinde yeni yeni borsalara giriyoruz. Yeni yeni mesela güzel şeyler oluyor. Yeni haberler, yeni güncellemeler, Medium'daki güzel haberlerden dolayı dostlarım bunlar zaten sürekli sürekli artıyor. Yani 500'dür 900 arası bir yükseliş değil de daha fazla yükseliyor. Mesela nasıl sıfır atacak dostlarım? Şunlardan bahsedeyim. Şimdi bizim yakımlarımız çok güzel bir şekilde ilerliyor. İlerlemeye de devam ediyor. Zaten dolaşımdaki arzın şu an arasındaki bir bağlantının mesela değişeceğini ben inanıyorum. Daha fazla mesela böyle değiştiği zaman mesela satış falan da Shiba'nın mesela sayfasında bunlar yazar. Bunlar böyle yazdığı zaman zaten dostlarım daha iyi anlayacağız bunları. Dediğim gibi mesela şu an dolaşımdaki arzın düşmesine sebep olacak zaten şeyleri çok biliyoruz. Fazlasıyla biliyoruz. Yani fiyatımızın nasıl artacağını bunları da biliyoruz dostlarım. Bu mesela güncellemelerle alakalı çok fazla şeyler olacak. Mesela Shibarium güncellemesi şu an oldu. Trifecta olayının zaten bir tane kaldı. Mesela Shibarium artık onaylandı, tamam mı? Şertik'ten dolayı swap işlemimiz çok güzel bir şekilde ilerliyor. Ondan sonra ShibaNet kaldı. ShibaNet de artık böyle dostlarım, yani gün geçtikçe mesela önümüzdeki aylar onun biraz sistemi daha böyle bomba olduğu için dostlarım onun biraz bekleyeceğini düşünüyorum. Şu an mesela satış seviyesini kurmuştuk dostlarım. Dostlarım geldik bomba olaya. Bakın üçgen formasyonumuzu görüyoruz değil mi? Buradan dostlarım direktmen ucuna kadar böyle geldiği zaman direktmen buradan yükseleceğini dostlarım düşünüyorum ki nasıl yükselecek? Nereden alacağız? Nereden satacağız? Ne yapalım artık? Dirençler neler? Destekler neler dostlarım? Elime kalemi alayım bugün dostlarım, tarih yazalım. Siz de buna şahitlik edin. Buradan gördüğümüz gibi bunları göreceğiz. Şimdi dostlarım ben her zaman satış bandı diyorum ya. Yani sabit kalması anlamına geliyor. Oradan mesela desteğini bile dostlarım böyle mesela almayacak demeyeyim de hani destekleri de göstereceğim. Orası artık sabit kalma gibi durumuna gelmişti bir şekilde, tamam mı? Bakın ben ne demiştim? Burası abi. Bakın gördüğünüz gibi iki tane desteğini buradan almış. Yani buralara kadar gelmiş. Yani bunu hiçbir zaman silmedim. Beni takip eden insanlar zaten bilir. Şimdi ne olacak dostlarım? Bakın bir önceki videoda bakın ne gösterdiysem onları onların üzerine gelmiş. Şimdi nereden alalım, nereden satalım, nereye kadar yükselecek bunlara bakalım. Dostlarım şunu gördünüz değil mi? Bakın şuraya kadar zaten gelip böyle güzel bir şekilde devamlı bir şekilde ilerleteceğini söylemiştim. Hani buradan yani anlayın artık. Hani buraya kadar geldiği zaman tekrardan böyle mesela kalemimi elime alayım dostlarım. Buradan böyle bu şekilde böyle ilerleyeceğini söylemiştim. Aynı burada olmuş. Tekrardan burada zaten olanları söylemiştim. Yani bu bizim satış seviyemiz, buradan desteğini alacak. Tekrardan buradan mesela güzel bir şekilde yükseleceğini söylüyorum. Çünkü şu an hacmimiz de çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bu mesela borsalar dahilinde ne oluyor? Mesela borsalar güzel bir şekilde ilerliyor.
Mesela haberler çok güzel ilerliyor. Güncellemeler çok güzel şekilde ilerliyor. Yani balinalar da dostlarım bunun için içeri giriyor. Girdiği zaman da ne oluyor mesela? Yani gir mesela az önce anlattım ya dostlarım, 3 milyonluk 4 milyonluk bir Shiba Coin alınmış. Yani bu bizi dostlarım güzel bir şekilde yükseltecek ki bu hacmi sayesinde zaten. Hani böyle mesela küçük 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 dokunuşlar yapıyorduk ya, hani artık böyle değil. Hacmimiz ne kadar yükseldiği zaman mesela içeri balinalar girdiği zaman daha fazla mesela aynı bunun gibi mesela yükselmesi sebep oluyor. Dostlarım bakın ben buradan aldım, tamam mı? Bu satış bandından alacağım diyerekten söyledim. Zaten benim elimde zaten miktar var. Onu ben soğuk cüzdan atmışım. Onu ben bıraktım zaten. Hani şu an tekrardan böyle alıyorum dostlarım. Mesela şuradan mesela çok güzel bir yükseleceğini düşünüyorum. Hani o yüzden zaten buradan aldım. İnsanlar zaten sürekli sürekli buradan alınması gerektiğini zaten söylemiştim. Burada zaten belli etmiştim. Buradan zaten söylemiştim. Tekrardan ne olacak mesela dostlarım? Buraya geldiği zaman güzel bir şekilde kıracak. Yani alım yerleri nelerdir? Dirençler nelerdir? Bunların hepsinden bahsettik dostlarım. Şimdi şöyle bir haber var. Telegram grubumuzda dostlarım çok güzel şeyler yapıyoruz. Hani bu çünkü NFT'lerin dostlarım bir oyun portalı açılacak. Şimdi Wink'te mesela ne oluyor? Bir oyun sistemi kuruluyor demiştik ya dostlarım. Hatta aşamasını, tipini, mipini, resmini göstermiştim. Bunlarla dostlarım NFT'lerle birlikte bu sistemde mesela bu portalda bulunduğu zaman adam Shiba Coin'i alacak. NFT'lere sahip olmak isteyecek zaten. Shiba Coin'i aldığı zaman dostlarım fiyatının daha güzel yükseleceğine buradan inanabiliriz. Çünkü Wink Coin arkadaşlar, Wink'i mesela biliyoruz, bu kumar coin. Hani kumar coin'i böyle olduğu için dostlarım adamlar mesela Wink alıyorlar. Wink aldığı zaman ne oluyor? Mesela direktmen böyle güzel bir pump yapıyor. Abi çok düşük seviyelerde mesela bu oyun sistemi kurulduğu zaman direktmen deli gibi yükseldi. Tekrardan ben bunda mesela NFT'lerle birlikte olduğu için, özellikle de Shiba Coin'in böyle oyun sistemi olduğu için, özellikle de popüler bir coin olduğu için dostlarım bu olduğu zaman, bunlar olduğu zaman, bunlar kurulduğu zaman bizim pompamız daha güzel, aşırı derece yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü artık böyle her şeyi yıktık, yeni yeni şeyler ekliyoruz. Burada mesela Trifecta eklenmiş, swap işlemi eklenmiş, tamam mı? Yani ekosistemimizi, blockchain'imizi çok güzel bir şekilde inşa etmişiz. Yani haberler, güncellemeler, medium çok güzel bir şekilde ilerliyor. Bunların hepsiyle birlikte dostlarım şurada balinalar artık böyle böyle gelmeye çalışıyor, anladınız mı? Çünkü harika bir ekosisteme sahibiz. Şöyle bakıldığı zaman içeride Liz, Bone, Ryoshi, Xchip bunlar olduğu sürece dostlarım zaten fiyatımızı çok güzel bir şekilde koruyacağını düşünüyorum. Çünkü dolaşımdaki arzımız düşüyor, yakılıyor. Yakıldığı zaman da fiyatımızı çok güzel bir şekilde arttırıyor. Arttırdığı zaman zaten piyasa değerimizde çok güzel bir hareketlenmeler olduğunu görebiliriz. Şu anda zaten grafiğimiz mükemmel bir şekilde ilerliyor. Yani dostlarım demek istediklerim bunlar da Telegram'a da kesinlikle katılmayı unutmayın. Crypto Adam Telegram diyerekten zaten yazıyor dostlarım. Orada mesela kesinlikle katılabilirsiniz. Açıklama kısmında var zaten. Dostlarım buraya ekleyeceğim videolara Kasım ayında neler olacak, Aralık ayında neler olacak, Ocak'ta Mart'ta neler olacak. Kesinlikle onlarla alakalı oraya tıklayıp yararlanabilirsiniz. Videolardan, önemli gelişmeler, anlaşmalardan da yararlanabilirsiniz. Orada mesela oynatma listesinden bakabilirsiniz. Dostlarım sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang, we are army.